Boyundaki şişlikler, boyun bölgesindeki lenf bezleri. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi gayet genç, orta yaşlı bir abimiz 60'lı yaşlarda boyundaki lenf bezlerinden biraz tedirgin olmuş, haklı olarak, normal. Bu yaşlarda bu bezlere, lenf bezlerindeki şişliklere dikkat etmek lazım. Ancak bununla ilgili kendi kendinize yaptığınız muayenelerde çok önemli bazı trikler var. Nedir? Eğer boynunuzdaki lenf bezleri yumuşaksa, hareketliyse ve 2 santimetreden küçükse, elinizin altından kayıyorsa bunlar iyi huylu lenf bezleridir. Bunlarda kanser, tümör olma ihtimali yok denecek kadar azdır. Kötü huylu lenf bezleri şiştiğinde bu lenf bezleri çok serttir, taş gibidir, hareketsizdir ve konglomere dediğimiz birkaç tanesi bir araya gelmiş ve büyümüştür. İyi huylu lenf bezleri neden olur? Baş boyun bölgesindeki herhangi bir enfeksiyondan dolayı olur. Çünkü yer çekimiyle bu bölgenin lenf drenajı aşağıya doğrudur. Yani kulağınızda, burnunuzda, boğazınızda, ağız içerisinde, dişlerinizde, yüzünüzde, saçınızda olan herhangi bir enfeksiyon, herhangi bir enflamasyon boyun bölgenizdeki lenf bezlerinizin şişmesine neden olabilir. Çünkü vücudunuz oradaki enfeksiyon ve enflamasyonla uğraşabilmek için savaşçı hücreleri oraya göndermek zorunda. Lenf bezleri de bu işe yarıyor. Sizin şu anki muayene bulgunuzda yaygın birkaç tane küçük küçük lenf bezleriniz var. Bunlar için ultrason yapmaya, tahliller yapmaya gerek yok. Ayrıca kulak burun boğaz muayenesini de yaptık. Yani gırtlakta, dil kökünde, ses tellerinde kötü bir hastalık da yok. O yüzden içiniz rahat olsun. Dediğim gibi eğer lenf bezleri normalden çok sert, taş gibi birkaç tanesi bir araya gelmiş ve hareketsizse bu lenf bezleri muhakkak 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 kontrol edilmeli. Okey?